Karn kesinlikle haklı abi. Şimdi ne yapacaksın Duryodhan abi? Lütfen izin ver bana. Duryodhan abinin cezasını ben keseyim.
Duşasan, kimse hayatta kalmamalı.
Saldırın! Yayı kaldır Karn. Kendini korumak suç sayılmamalı, tamam mı?
Haklısınız Prens Arjun. Kendinizi bir arabacıdan korumak suç değildir. Bunda bir yanlış yok Prens Duşasan.
Arjun yapma. Duryodhan'ın işlediği suçun cezasını ancak bir kral verir.
Kral Dhritarashtra yalnızca oğlu Prens Yudhishthir'e olan sevgisinden dolayı adaletsizlik yapar.
Karn kesinlikle haklı abi. Lütfen izin ver bana. Duryodhan abinin cezasını ben keseyim.
Başkalarının işlediği suç için doğru yolu terk edemeyiz Arjun. Duryodhan'ı meclise götüreceğiz.
<laughs> Hiçbir şey kanıtlayamazsınız. Eğer beni suçlarsanız hepiniz buradan gönderilirsiniz. Hastinapur size göre bir yer değil. Bu ülke, bu şehir ve taht tamamen bana ait. İşte bu yüzden annenizi de alıp Hastinapur'u hemen terk edin. Burada size yer yok. Burası tamamen bana ait. <laughs>
Hayır Arjun. Daima doğru yolu göstereceğiz biz, tamam mı? Doğruluğa giden yol her zaman zorludur Arjun ama sonunda kazandırır. Bu bir emirdir Arjun. Yayını bırak hemen.
<laughs> <laughs> Hepiniz aptalsınız. Hepiniz. Meclis delil ister. Suçu kanıtlamanız gerekiyor. <laughs> Ve hiçbir kanıtınız yok. Demek ben Bhim'i zehirlemişim ha? <laughs>
Bhim.
Nasıl bir kanıta ihtiyacın var? Söyle bakalım Duryodhan.
Bana saldırmayı bu kadar istiyorsan, hadi bu dileğini de yerine getireyim o zaman. Ah!
Gördün mü Duryodhan? Bizi yenmek hiç kolay değil, anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.